Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ya da bağlacı kavramını ele alacağız. Aslında üniversitede ders anlatmış birisi olarak bu bağlaç üniversite müfredatında yok. Yani üniversite matematik bölümünde okutulan soyut matematikte veya farklı derslerde mantık konusunda ya da bağlacı yok arkadaşlar. Ama lisede var. O yüzden e, bu müfredatımızda ele alacağız bunu. Ya da bağlacı nedir? Burada dikkat edilmesi gerekir, gerekirse şudur. Veya ya da ya da bağlaçları matematikte farklı anlamlara geliyor. Veya bağlacı en az birinin doğru olması durumunda kullanılıyor. Ya da bağlacı yalnız birinin doğru olması durumunda kullanılıyor. O ya da bu. Bir seçim yapman lazım. Şimdi bize bir seçim sunuluyor. Bu ya da bu. Sen diyorsun ki hiçbiri ya da her ikisi dediğin zaman mantıksal anlamında yanlış oluyor. Yani P ile Q önermesinin ya da bağlacıyla bağladığımız zaman P ya da Q bileşik önermesi bu şekilde okunuyor veya bu, ve böyle gösteriliyor. Burada mantığımız şu: bir seçim yapmak zorundayız. Bu ya da bu. Eğer biz sadece bir tanesini seçiyorsak o zaman mantıksal anlamda doğru. Yani o yüzden birisi doğru diğeri yanlışken doğru, her ikisi de doğruyken her ikisi de yanlışken yanlış. Diyorsun ki şu yemek mi bu yemek mi hiçbirini istemiyorum. Hayır, öyle bir soru sormuyor ki bize. Bu ya da bu, birini tercih etmek zorundayız. Biz her ikisini de istemediğimiz zaman yanlış oluyor mantıksal olarak. Veya her ikisini de istediğimiz zaman yanlış oluyor. Burada da aynısı. Yani burada doğruluk tablosu böyle: bir ya da bir, sıfır. sıfır ya da sıfır yine sıfır. Bir tane, yani bu ya da bağlacında önermenin doğru olabilmesi için bir tanesinin yanlış, bir tanesinin doğru olması gerekiyor. O yüzden burası önemli. Bu ya da bağlacı. Yani neye benziyor peki? Ancak ve ancak bağlacının tersi. Ancak ve ancak bağlacının tersi. Orada da her ikisi doğruyken, her ikisi yanlışken doğru, bir tanesi yanlışken yanlış oluyordu. Hatırlayın. O yüzden ya da bağlacı ancak ve ancak bağlacının mantıksal anlamda tersi diye düşünebiliriz. Değili yani. P ya da Q önermesi denk olarak şu şekilde de gösterilebilir. Yani bu denklikte böyle de oluyor arkadaşlar. Bunu yine doğruluk tablosunda da görebiliriz. Yani mesela burada e, kısa e, özelliklerimiz var. Mesela P ya da P sıfır kesinlikle. Çünkü eğer bu, bu doğruysa bu da doğru. Aynı önerme çünkü. Bu yanlışsa bu da yanlış. O yüzden sonuç e, ya, sıfır olacak. Çünkü neydi? Her ikisi doğruyken, her ikisi yanlışken sonuç ne oluyordu? Yanlış oluyordu. Bu birincisi. Ama bir tane P ya da P'nin değili mutlaka bu doğruysa bu yanlış, bu yanlışsa bu doğru olduğu için sonucumuz bir olacaktır. Neyden dolayı? Şu iki özellikten dolayı diyebiliriz. Evet. Olayımız bu. Şimdi sorularımıza geçelim.
Evet, bileşik önermesinin en sade biç- biçimini bulunuz. Şimdi bakacağız burada, zaten biraz önce açıkladık. P ya da P üstü kesinlikle ne olacak arkadaşlar burada? bir olacak. Yani çünkü bu doğruyken bu yanlış, bu yanlışken bu doğru. Dolayısıyla orada bu da e, ya da bağlacında en az bir tanesi yanlış olacağından dolayı, bir tanesi doğru bir tanesi yanlış olacağından dolayı sonuç burada doğru olacaktır. Ama buraya geldiğimizde ise bakın bir ya da bir sonuç denk olarak sıfır. Çünkü her ikisi doğruyken yanlış, her ikisi yanlışken yine yanlış. En az bir tanesi doğru, bir tanesi yanlış olacak önermelerde. Evet, şimdi test sorularımıza geçelim. Hangisi yanlıştır? bir ya da sıfır, bir doğru. sıfırın değili bir. bir ya da bir sıfır doğru yani. sıfır ya da sıfır sıfır. sıfırın değili bir. Evet, doğru gerçekten. bir ya da bir bir ya da bir sıfır. sıfırın değili bir doğru. birin değili sıfır. sıfır ya da sıfır sıfır. sıfır ya da sıfır yine sıfır. Bu olmaz arkadaşlar. bir olmaz. Burada buna burayı gözden kaçırmış arkadaşımız. Evet. Doğru cevabımız E şıkkı. Evet, şimdi buna baktığımızda Q ya da Q'nun değili Q ya da Q'nun değili mutlaka arkadaşlar bire denk olacak. Çünkü bir tane bu doğruysa bu yanlış, bu yanlışsa bu doğru. Bu bir. Birincisi olacak arkadaşlar kesinlikle. İkiye bakalım. bir ya da sıfırın değili. sıfırın değili bir. bir ya da bir sıfır. Veya bir ya da sıfır bir. bir veya sıfır bir. Çünkü veya bağlacının bir tanesinin doğru olması doğru. E o zaman iki de olacak. Evet. Buraya bakalım. Sıfırın değili bir. bir ya da bir sıfır. Sıfırın değili bir. bir ve bir bir. Burası da olacak arkadaşlar. O yüzden hepsi doğru. Hepsinin doğruluk değeri bir yani gerçekten. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım birinci öncülümüzde. P ya da bir P'nin değiline eşitmiş. Şimdi bu bir olsa bir ya da bir sıfır olacağı için doğru. sıfır olsa sıfır ya da bir bir olacağı için doğru. Yani gerçekten P üstüne eşit. P ya da sıfır P, evet, yani çünkü bu sıfırsa sıfır, bir ise bir. Evet. Bu da doğru. P ve P üstü sıfır. P ve V bağlacında her ikisi de doğru olması lazım. Ama burada bu doğruysa bu yanlış, bu yanlışsa bu doğru olacağı için burası sıfır olur. P üstü ya da sıfır P üstüne bağlıdır yani, değil mi? Bu bir olursa bir, sıfır olursa sıfır. İlla ki bu yanlış. Direkt sıfır net diyemeyiz. Yani çünkü buna bağlı çıkması gerekiyor yani. Doğru cevabımız o yüzden Denizli.
Evet, şimdi son sorumuz şöyle arkadaşlar. Olduğuna göre P R S önermelerinin doğruluk değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? P, R, S. Sadece P R S istemiş. Hemen üçüncüsüne ben bakmak istiyorum. Çünkü burada biraz farklı durumlar söz konusu olabilir. Şimdi burada R ve R veya S sıfır denmiş. Veya bağlacında sonucun sıfır olabilmesi için verilen veya bağlacıyla bağlanan önermenin doğruluk değerinin sıfıra denk olabilmesi için her ikisinin de sıfır olması gerekiyor. Yoksa bir tanesi doğru olsa doğru. Veya'nın böyle bir avantajı var. O yüzden R'nin doğruluk değeri de sıfır, S'nin doğruluk değeri de sıfır. R ve S sıfır olacak yani burada. Evet. Üçü gitti. Buraya geldiğimizde ise R sıfır olduğundan dolayı sıfırla neyi yaparsan yap V bağlacıyla sonuç sıfır. Yani şurasının sıfır olması gerekiyor. Evet. Yani çünkü V bağlacında bir tane sıfırsa sonuç sıfır. Şimdi ya da bağlacında sıfırla neyi bağlarsan sonuç bir olur? biri. Çünkü ya da bağlacının en az bir tanesi doğru olması gerekiyordu. Ya da bir tanesi yanlışken bir tanesi doğru olması gerekiyordu. E burada arkadaşlar şimdi o zaman bu P üstü bir olması lazım. P üstü bire denk olması lazım. bir ya da sıfır bir çünkü. Başka türlü eğer burası sıfır olsaydı o zaman bir olmazdı. E P'nin değili bir ise şimdi P'nin kendisi sıfır olacak. O yüzden bakın P de sıfır çıktı. Yani tüm önermelerin doğruluk değerleri sıfır olursa ancak buradaki verilen denklikler sağlanır. Yani tabii ki buradaki denklik olayı, yani mantık konusunda iyi anlamak lazım. Denklik olayı tamamen e, doğru ya da yanlış olmasının o şekilde ifade edilmesi. Yani sonuçta verilen bir sözel ifadenin bire nasıl denk olur? Doğruluk değeri olarak orada bir ya da sıfır olarak alınıyor. Veya bir başkası demiştik, yani daha çok bazı hocalarımız D ya da Y de kullanabilir. Yani doğru ya da yanlış. O daha mantıklı, daha sözel bir ifade. Yani sayısal mantık olarak baktığımızda bire denk olur ya da sıfıra denk olur gibi şeklinde. Buradaki hani denklik o olarak. Hani mantıksal bir denklik var zaten. Bir de burada veya bağlacıyla V bağlacıyla bağlanan önermelerde mantık aramamak gerekiyor. Yani şimdi e, Türkiye'nin başkenti Ankara'dır veya beş kere beş yirmi beştir gibi. Hani burada bir e, ne alaka şimdi hani yani böyle bir yani bir, bir yani alaka kurmamak lazım. Yani buradaki mantık bileşik önermelerde bile mantıksal bir durum var. Yani oradaki illaki birbiriyle alakası olan bir durum olmasına gerek yok. Ama tekrardan söyleyelim. Bu dersimizin ana konusu ya da bağlacıydı. Ya da bağlacı üniversitede de anlatılmayan bir bağlaç. Ama burada lise müfredatında var. Üniversitede niye yok ya lisede niye var onu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Yani pedagojik, yani eğitim e, alanında e, doktora yapan hocalarımıza sormak lazım. Yani niye bu müfredat alanı liseden, üniversiteden çıkarıldı? Bilmiyorum ya da neden liseye eklendi bilemiyorum tabii. Ne gibi bir katkısı var yani? Hani onun mantığını eğitimci olmadığım için bilmiyorum. Yani eğitim fakültesinden mezun olmadığım için bilemiyorum. Yani pedagojik kısmını bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Ee, sonraki derslerimizde devam edeceğiz. Sonraki derslerimizde aslında tabi burada fen lisesi için diyor orada e, konumuzun başlığında ama en güzel kısım burası. Bence arkadaşlar bu bizim yani birazcık burada bir şey değineceğim. Sonuçta videonun son kısmı. En güzel burası. Neden hocam en güzel burası? Ya bir şeyi öğrenmek. Ne ki? Tamam öğrendik. Eyvallah. Bu nasıl, ben niye öğreniyorum? Nerelerde bunu kullanabilirim? Mantık olarak nerelere uygulayabilirim? En güzel taraf bence bu. Yani görsel bir şey olması gerekiyor burada. Doğru mu? Yani bunu biz görsel hale de getirebiliriz. Yani böyle bir elektrik devresi kurup bunun mantığını kavrayabiliriz yani. Veya mesela biz öğrencimize işte görsel bir şekil verip işte bu noktadan bu noktaya gideceksin. Nasıl gidebilirsin? Bir açıkla bakalım. Yani mantıksal olarak. Hani V bağlacı veya bağlacı şeklinde. En güzel kısım burası. Yani teorik olarak vermek bir şey ifade etmiyor. Ver. Sadece hani beyni bilgilerle doldurmuş oluruz. Ne işe yaradığını bilmiyoruz, ne yapacağımızı bilmiyoruz gibi. Yani o yüzden bence en güzel kısım burası. İnşallah bunu bir sonraki dersimizde anlatacağız. Yani fen lisesinde okumayan arkadaşlarımız bile bu kısma baksa bence çok iyi olur. Çünkü bir önceki tamam teorik mantık olarak bilmek gerekiyor ama bunu neden bilmek gerekiyor ki? Bilsek ne olur ki? Bilmesek ne olur ki? Gibi. İşte asıl açıklanması gereken kısım burası bence. Çok güzel katkı olacağını düşünüyorum. İnşallah biz de konunun güzelliğine göre bir anlatım yapabiliriz. O yüzden bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.